Bugün elimizdeki kaynaklara, yani 17. yüzyılın o büyük ismi Buhûrîzâde Mustafa İtrî Efendi hakkındaki metinlere bir bakalım diyorum. Amacımız ne? Bu önemli besteci, şair, hattatın hayatından, sanatından en çarpıcı noktaları, ilginç detayları birlikte ortaya çıkarmak. Bakalım bu kısa metinler bize İtrî hakkında neler anlatacak.
Evet, kaynaklar bize İtri'nin kim olduğundan tut, sarayla ilişkisi, hakkında anlatılan o ilginç hatta biraz garip rivayetler, hatta mezarının akıbetine kadar pek çok konuda ipuçları veriyor. Döneminin gerçekten önemli bir sanatçısını daha yakından tanıma fırsatı bulacağız.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Kimdi bu İtrî? Yani temel bilgiler ne diyor? Kaynaklara göre 1630'lar civarı doğmuş, 1712'de vefat etmiş, İstanbullu, Mevlana Kapılı ve sadece besteci değil, aynı zamanda şair ve hattat. Çok yönlü bir profil çiziyor.
Kesinlikle.
Özellikle Sultan 4. Mehmet zamanında sarayda bayağı etkili olmuş anlaşılan. Musiki hocası ve hanende yani şarkıcı olarak görev yapmış. Hatta sultanın onun bestelerini bizzat dinleyip çok beğendiği söyleniyor. Bu önemli bir detay bence.
Çok önemli. Bu sanatının ne kadar yüksek bir seviyede kabul gördüğünün bir işareti. Düşünsene, padişahın kendisi dinliyor ve takdir ediyor. Özellikle de Nevakar gibi eserleri var ki, bunlar klasik repertuarın zirvelerinden sayılıyor. Hala yani. Bu eserlerin gücü, etkisi tartışılmaz.
Peki, şimdi biraz daha ilginç sulara girelim mi? Bir rivayet var. İtri'nin saraydaki başarısı nedeniyle esirciler ketüdası olarak görevlendirildiği söyleniyor. Bu tam olarak ne demek? Ne iş yapıyormuş bu görevde?
Bir söylenti, bir rivayet diyelim. Buna göre görevi saraya getirilen esir gençler arasından yetenekli, güzel sesli olanları seçip saray için yetiştirmekmiş. Hatta bu yolla farklı ülkelerin musikileri hakkında saraya bilgi topladığı bile iddia ediliyor.
Vay canına! Yani sanat ve belki de istihbarat iç içe mi geçmiş?
Olabilir. Yani dönemin koşulları içinde bu tür şeyler yaşanmış olabilir. Ama altını çizerek söylüyorum, bu sağlam bir bilgi değil, bir rivayet. Yine de dönemin atmosferini anlamak açısından ilginç bir detay tabii.
Bir de sesinin güzelliği meselesi var. Burada sanki bir çelişki görüyorum ben. Bir yanda dönemin biyografi yazarlarından Ebu İshakzade Mehmet Esad Efendi var. Onun İtri'nin sesinin pek de hoş olmadığını, hatta çirkin olduğunu yazdığı aktarılıyor. Ama
Ama diğer yandan evet, tam da dediğin gibi bir çelişki var.
Diğer kaynaklar diyor ki, İtri, padişah huzurundaki musiki meclislerine katılır, orada eser okurmuş ve onun okuyuşu yanında diğer sanatkarlar sönük kalırmış.
Yani sesi aslında kötü değil, tam tersine çok etkileyiciymiş.
İşte bu yorum daha mantıklı geliyor. Belki de Esat Efendi'nin çirkin demesi bizim bugün anlamadığımız teknik bir eleştiriydi. Ya da belki başka bir sebebi vardı, kişisel bir durum belki, bilemiyoruz. Ama bu durum tarihsel figürler hakkındaki bilgilerin bazen nasıl farklılaşabildiğini gösteriyor.
Ve son olarak mezarı. Bu konuda durum biraz hüzünlü sanırım. Mevlana Kapı civarında defnedildiği rivayet ediliyor ama.
Ama maalesef mezarının yeri tam olarak bilinmiyor, kaybolmuş zamanla. Hatta Edirne Kapı'da veya başka yerlerde bulunan ilk başta acaba İtri'nin mi denilen bazı mezar taşları olmuş, sonradan anlaşılmış ki onlar başkalarına aitmiş.
Ne kadar ilginç ve üzücü. Eserleri bugüne ulaşan dev bir sanatçının mezar yeri belli değil.
Evet, maalesef öyle. Yani eserleri yaşıyor ama kendisinin son istirahatgahı meçhul.
O zaman bir özet geçelim mi? Elimizdeki bu kaynaklardan ne anladık? İtri çok yönlü bir sanatçı. Besteci, şair, hattat, sarayda saygı görmüş bir musiki şinas ama aynı zamanda hakkında ilginç rivayetler var. İşte esirciler ketüdalığı gibi, sesinin niteliği hakkında bile bir tartışma mevcut ve tabii kayıp mezarıyla gizemini koruyan bir figür.
Aynen öyle. Nevakar gibi başyapıtları hala dinleniyor, icra ediliyor. Sanatı zamanı meydan okumuş fakat hayatının bazı detayları, işte bu rivayetler, tartışmalar, hatta mezarı, bunlar hep bir belirsizlik perdesi arkasında kalmış. Bu da sanatın kalıcılığıyla insan ömrünün, hatırasının geçiciliği arasındaki o ilginç tezatı gösteriyor bize.
Peki sana ve bizi dinleyenlere bir soruyla bitirelim o zaman. Eserleri bu kadar kalıcı, bu kadar güçlü olan bir sanatçının hayatına dair somut izlerin, yani mezarı gibi en temel bir şeyin bile zamanla silinip gitmesi. Bu durum sence bize tarih, hafıza ve kalıcılık hakkında ne düşündürmeli? Yani bunca etki bırakmış birini hakkındaki bu belirsizlikler ışığında nasıl hatırlamalıyız? Belki de bu sorular üzerine biraz kafa yorabilirsin.